Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Survival oynuyoruz. Ee, yanımda bir saniye. Ee, yanımda Yüser altı yüz elli bir var. Merhaba de. Evet, şip şip. Tamam, şimdi hadi başlayalım Yüser. Hadi çevir yanıma yapacağız. Merhaba. Merhaba diyor. Arkadaşlar bu benim balon kafam. Ama kendisi mini kafadır. Kendisi altmış beş doğumludur. Biri de götü... Tamam, küfür yok. Ee, tamam. Bu kadar yeter. Arkadaşlar hemen speedrunlıyoruz. Tamam. Ee, abi şunu aç ya. Tamam. Şimdi e, Yüsel al bakayım. Koydum buraya aslanım. Yap bakayım. Hadi. Hayır, kırma kırma. Bak. Gel buna e, F diye tıkla. <laughs> Ya. Hayır hayır hayır. O değil. Ah diye tıkla. Aferin. Şimdi içinden bir şeyler yap. Mesela arkadaşlar ben buradan ne yapayım? Bir bunu yapayım. Tamam. Yüsel ne yaptın Yüsel? Yüsel! Yüsel hayır dur! Yüsel ne yaptın? Yüsel! Bu böyle olmamalıydı. Arkadaşlar Yüsel biraz noob. Ondan dolayı çok özür dilerim. Ee, tamam. Neyse tamam. Ee, tamam. Ee, yukarı çıkalım. Tamam. Yüsel! Bu ne? Yüsel! Ne mısın? Yüsel? Ha tamam. Hayır ben ben de var, ben de var. Şunu yapalım. Allah belanı vermesin Yüsel. Oha, Yüsel prolaştı. Yüsel kas.
<laughs> Ee, arkadaşlar fazla fazla geliyor. Ondan da çok özür dilerim. Ay Yüser. Ne var Yüser? E, teşekkürler Yüser. Yüser ne yaptın? Yüser görüşürüz. <laughs> Lan Yüser gitti. Yüser geliyorum kurtarmaya, bekle. Lan. Heh, tamam. Yüser lan. Yüser. Oo Yüser. Bravo Yüser. Gel. Sana küçük bir şey yapacağız. Yüser. Yüser. Yüser bana bak. Lan Yüser. Yüser. Sen buradaki çıkış yolunu yap, tamam mı? Allah'ım inşallah doğru yapar. Diye çek o çocuk beni. Yüser. Lan Yüser. <laughs> Ya Yüser ne yaptın Yüser? Ya Yüser Allah cezanı vermesin Yüser. Tamam tamam. Aferin Yüser. Bekle beni. Yüser. Yüser. Yüser gelsene bir. Allah belanı versin, sana beyin vermişler. <laughs> Ne yapıyorsun? Oh, ya Yüser ya gel gel, özür dilerim. Özür dilerim. Ya Yüser vurmaya çalışma. Gel gel. Yüser. Sana küçük bir hediyem var. Yüser. Sana bir şey vermek istiyorum. <laughs> Ama çök lan, çök. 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 Tamam tamam gel. Şu çok saçlı kafandan öpeyim. Eğil eğil. Eğil eğil. Eğil. Gel eğil eğil kafanı eğil. Tamam tamam. Ee, şimdi ne yapmamız lazım, doğru. Ee, Yüser. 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 Ee, sen git odun topla. Ne yapıyorsun Yüser? Allah cezanı vermesin. Yüser. Yüser. Bak bana. Ee, git bu odunları kır. Tamam mı? Tas. Tas. Tamam. Ee, al sana taş. Tamam mı?
Ee, arkadaşlar e, bu Yüsel biraz şey adını unuttum. <laughs> Gri olan taşlar. He. Ama onlar çok değerli. Hem bak sen gelmişsin buraya koymuşsun, buradaki uzun şeyi kır. Yüsel ne yapıyor Yüsel? Allah kah. Yüsel. Lan. Al onunla kır, tamam mı? Ay delirtecek bu çocuk beni. Ya umarım doğru şeyle kırıyordur. Gidiyor başka şeyle kırmasın. Allah'ım ben diğer arkadaşlarımla oynarken şu an ev yanmıştım. O ne yapıyor? <laughs> Tamam. Tamam. Ee, ee, şunu da kıralım. Ee, tamam. Ben odun toplarım. O var. Ne haber Yüsel? Yüsel ben o... Lan! Ne oldu? Nereye gidiyorsun? Yiğit! Ay. Ee, Yüsel. Yüsel. He tamam arkamdaymış. Yüsel. Gel sen bir isim koyalım. Yüsel. Ya Yüsel gel şuraya. Ha Yüsel. Ya bir dur. <laughs> Ya. Tamam sana senin evin bu, tamam mı? Gir içine gir. Ya şapala koyacağım. Tamam gir. Gir şuraya. Gir. Sen buraya geliş. Çıkmasın bir daha ya. <laughs> Yüsel. Abi bir de canavarlar da gelecek. Kaç. Boş ver Yüsel. Yüsel de kimmiş? Tamam. Arkadaşlar biz ağaç ev yapacağız. Siz de unuttuk valla. Ya Yüsel sen. Yüsel. Ha Yüsel sen de gel. Arkadaşlar bir saniye. Lan Yüsel. Yüsel Tarzan olmuş Yüsel. Yüsel bu arada gidiyor valla. Gitsin valla, umurumda değil.
Ee, tamam. Şunları kıralım. Arkadaşlar ben çok havamda değilim yemekten. E, mantar kova var mıydı? Koyun gördüm. Ya koyun koyuna ya ne koyunu? Abi zombiler gelecek. Yuser benden daha cesur ama. Yuser, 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 Yuser neredesin? Yuser, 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 Yuser neredesin? Yuser, neredesin? Hayır gördüm seni. Ağzına vuracağım ha. Ne oldu? Ha shift ha. Yuser. Al sen bunu hak ettin oğlum. Al sana en değerli fidanı verdim, tamam mı? Bu fidanı da al bir yerlerine. Tamam tamam. <laughs> Neyse. Ee, şimdi ne yapıyorsun? Açım. Bu ye. Tamam mı? Bu ye. Bu da arkadaşlar küfür yok, sadece al, al bunu ye, tamam mı? Allah'ım ben ne gibi şeylerle uğraşıyorum ya. Kısır. K- ne kısırı oğlum? Çocuğa hala şu okuma yazmayı öğretemedik yani. Otizmli gibi dolaşıyor etrafta. Piş, pısır, ben pişi tamam. Ee, şunları koyalım. Bak Yüsel aklından beri geçirme. Bölerim seni ikiye. Yüsel geliyor Yüsel. Kaç Yüsel. Arkadaşlar Yüsel'den bize ne? Yani o kimmiş ya? Var. Biraz uzaklaş ha. Arkadaşlar çok açım. Çok açım. Çok açım. Arkamda birisi var. Kesin bir şey var. Yüsel Allah cezanı vermesin. Yeter lan! Allah! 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 Yeter! Allah cezanı vermesin Yüsel. Her şey suçun. Yüsel! Evet arkadaşlar, e, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Neyse Yüsel. Yüsel!
Ee, Yüsel, Yüsel. Yüsel. Ee, Yüsel gelsene be. Bak bana. Ee, çok karanlık, tamam mı? Gel. Yüsel. Yüsel. Yüsel artık sen bu odunlansın. Seni Yüsel. Tövbe tövbe. Neyse. Yüsel. Bak bana. Lan. Heh. Ee, şimdi gece oldu. Ee, yarın devam edelim, tamam mı? Ee, zaten pek olmadı. Allah da senin cezanı versin. Videoyu bitiriyorum. <laughs> Tamam mı? Senin yüzünden bir video çekemedim. Tamam mı? Allah cezanı versin. Oy. Lan! Hileci. Neyse arkadaşlar şimdi görüşürüz. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Ee, diğer lan. Selam. Arkadaşlar şimdi görüşürüz. Ee, başka videolarda görüşmek üzere. Yüksel de burada. Evet, e, başka videolarda görüşürüz. Bay bay. Herkese görüşürüz. Bay bay. Bu videoya eğer on iki like gelirse yeni bölüm çekeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Ee, Yüksel'i de istiyorsanız yorumlara yazın.